Ay meditasyonlarına hoş geldin. Bu dolunay bizi tutulmayla birlikte geliyor. Ani sonların olabileceği bir dönemdeyiz. Sırlarımızın da ortaya çıkacağı veya dikkat etmemiz gereken geçmiş olayların karışabileceği durumlar bu dönem ön planda olabilir. Hazırsan başlayalım. Ben kendini sıfırladan Müge. Derin bir nefes al ve rahat bir pozisyona yerleş. Nefes al ve ver. Zihnini sakinleştir. Nefesinle vücudunu sakinleştir. Gözlerini kapat. Nefesine odaklan. Düşünceler zihnine girerken bırak rüzgar gibi gitsinler. Nefesinle otur ve etrafındaki seslere odaklan. Sadece dinle. Şimdi neyin kokusunu alabiliyorsun? Her şeyin bir kokusu var. Senin de bir kokun var. Bu koku sana neyi hatırlatıyor? Şimdi dikkatini kalbine çevir. Elini kullanmadan kalbini hisset. Hızlı mı? Yavaş mı? Sert mi? Yoksa yumuşak mı attığına dikkat et. Kalbinin etrafında bir boşluk yarat. İçine nefes al. Kalbinin olması gerektiği kadar büyük olmasına izin ver.
Kalbinin iki yüzü olduğunu hayal etmeni istiyorum. Ön, dünyaya gösterdiğin taraftır. Bu senin aydınlık yanın, sosyal olan yanın. Kalbinin arka tarafı karanlık taraftır. Sakladığın taraf. Utancını ve korkularını sakladığın yer burasıdır. Karanlık tarafa odaklan. Orada olanı yargılamadan merak et. Karanlık tarafımıza, uçuruma doğru yolculuğumuza başlayalım. Nefes al. Kaygı ve korkunu değiştirmeye çalışmadan, yargılamadan orada olmasına izin ver. Vücudundaki gerginliğini bul ve gerginliğine nefesini al. Sıkışıklığı genişlet ve daha fazla alan ver. Nefes alırken denize, bilinmeyene doğru açıldığını hayal et. Karanlık su seni sarar, ısıtır. Karanlık sana sıcaklık veriyor. Okyanus tabanına batarken bilinmeyeni, karanlığı yargılamadan, değiştirmeye çalışmadan kucakla. Olmasına izin ver. Her şey olması gerektiği gibi. Daha sonra okyanusun derinliklerine ulaşacaksın. Kendini beyaz ışıklı bir yastığın üzerinde nazikçe yatarken bul. Bu beyaz ışık etrafında bir hale oluşturur ve etrafını daha net görebilirsin.
Etrafına baktığında yunusların ve balinaların etrafında bir çember oluşturduğunu görürsün. Seni hayranlıkla izliyorlar. Daha önce hiç insan görmediler ve sana hayran kaldılar. Nazik ve sakin olduklarını hissedebilirsin. Seninle nasıl iletişim kurduklarından emin değilsin ama güçlü bir mesaj alıyorsun. Bu mesaj sana güvende olduğunu ve korunduğunu söylüyor. Nefes al. Evren, ciğerlerini evrenin bolluğuyla doldurman için sana hava sağlamıştır. Balinalara ve yunuslara sakin ve nazik enerjileri için teşekkür et. Bolluk ve sana hava sağladığı için evrene teşekkür et. Mesajı almaya açık olduğun için kalbine teşekkür et. Yıldızlar gökten yansıyor. Suda parlıyor. Su boyunca çizgiler halinde beyaz ışık akışları oluşturuyor. Nefes alıyorsun ve her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu anlıyorsun. Vücudunun gevşemesine izin verdin. Vücudundaki tüm stres ve gerginlik deniz tarafından yutuldu. Gerginliği alıp götürdü. Ağırlıksız yüzersin. Gitme zamanın geldiğine dair bir mesaj aldığında kalbin hızlanmaya başlar. Gideceğin yeri bilmiyorsun ama yalnız değilsin. Denizde hızla süzülürken yunuslar ve balinalar etrafını sarıyor. Dalgalar daha hızlı ve daha büyük hale gelir. Dalgalar seni bilinmeyen bir yere götürmek için acele edercesine taşır.
Deniz canlıları sana rehberlik ediyor ve yolun boyunca seni takip ediyor. Güçlü bir ilahi varlığı hissediyorsun. Kendi başına aşkın bir varlık olduğunun farkına varıyorsun. Yer ve göklerle iletişim kurma yeteneğine sahipsin. Nefes al. Bu yeni sorumluluk seni korkutuyor. Bırak gitsin. Her şeyin olması gerektiği gibi olduğuna güven. Kendine güven. Yunuslar ve balinalar artık seninle bu yolculuğa devam edemeyeceklerini söylüyorlar. Denizin derinliklerine geri dönmeleri gerekiyor. Onlara teşekkür et. Onları seviyorsun. Görkemli güzelliklerine hayran kalıyorsun. Kalbin açıldı. Sen eskisi gibi değilsin. Kendi benzersiz yolun olduğunun farkındasın. Yalnız gitmelisin. Yavaşça denizin yüzeyine doğru süzülüyorsun. Yüzeye yaklaştıkça denize o kadar çok ışık giriyor ki güneşin çıktığını ve artık gece olmadığını anlıyorsun. Karanlık gitti. Yüzeye vardığında güneşin büyük olduğunu ve gökyüzünü doldurduğunu görüyorsun. Hayvan yok, kuş yok, insan yok. Tamamen yalnızsın. Güneşin ışığı vücuduna giriyor. Güneşin ışığının içindeki karanlıkla iç içe geçmesine izin veriyorsun. Dualiteni kucaklıyorsun. Bilinmeyen hedefine doğru süzülmeye devam ediyorsun.
Kiminle veya neyle karşılaşacağından emin değilsin. Tamamen yalnız hissediyorsun. Ufukta kara belirirken evren sana gelecek şeyler için heyecanlanmanı söylüyor. Yalnızlığında bilinmeyeni kucaklıyorsun. Denizden karaya çıkıyorsun ve oluşturacağın yolda güneşin parıldığını görüyorsun. Ayakların yere basarken uyanma zamanının geldiğine karar verirsin. Hazır olduğunda gözlerini aç. Bedenini hareket ettir ve uyanık bir bilinç durumuna geri dönmeye çalış. Süper. Bu tutulma altında bir şey sona ererse veya geçmiş bir olay gözden geçirilmek üzere ortaya çıkarsa zamanlamaya güven ve ortaya çıkan zorlu duruma çocuksu bir merakla yaklaşıp yaklaşmayacağına bak. Akrep ay tutulması harika geçsin.